Merhaba sevgili çocuklar ve değerli anne babalar. Nasılsınız bakalım? Hepinizin Ramazan Bayramı'nı kutluyorum. Ramazan Bayramınız mübarek olsun. Sizlerle birlikte bugün bu stüdyoda olacağız ve stüdyoya bağlantılar sağlayacağız. Belki de birçok arkadaşımız bize bayramla ilgili mesajlarını iletecek. Haydi hep beraber izlemeye başlayalım. İlk olarak karşınızda Hacivat'ımız ve Karagöz'ümüz. Bakalım Hacivat'ımız ve Karagöz'ümüz bize bayramla ilgili ne söyleyecek?
De Hacivat'la Karagöz'ü izleyeceksiniz. Lakin ben şimdi Karagöz'ümü çağırayım da birlikte bayramınızı kutlayalım. Karagöz'üm, iki gözüm gel.
Ee, sensin kel.
Yahu efendi, ben sana gel diyorum, kel demiyorum ki. Karagöz'üm gelsene.
Vallahi tokat yersin ensene.
Yahu efendi gel bak, çocuklar burada. Ramazan bayramlarını bir kutlayalım. Sonra da beraber gölge perdesine geçelim.
Oo tamam efendi, tamam tamam tamam. Deminden beri ne bağırıp duruyorsun? Ya o çocuklar merhaba. Yahu söylesene çocukların burada olduğunu.
Yahu efendi ben sana söyledim de sen beni dinlemiyorsun ki.
Oo demek öyle. O zaman çocuklar Ramazan bayramınız
Kutlu olsun. Bay bay.
Hadi bakalım bay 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 bay.
Hacivat'la Karagöz'e çok teşekkür ediyoruz. Onların bu güzel dilekleri bizi çok mutlu etti. Birazdan Fıstık gelecek ve Fıstık'la sohbetimizi yapacağız. Ve Fıstık'ın bize sürprizi varmış. Açıkçası ben de çok merak ediyorum. Merhaba Fıstık, hoş geldin.
Merhaba Özgür Öğretmen.
Nasılsın bakalım?
Çok iyiyim. Bil bakalım neden?
Hmm, dur tahmin edeyim. Evet, çünkü bugün Ramazan Bayramı.
Evet, bugün bayram.
Peki Fıstık, Ramazan Bayramı'nda neler yapacaksın?
Ee, öncelikle sabah erkenden kalkacağım. Güzelce bayramlıklarımı giyeceğim.
Evet, sonra?
Ondan sonra büyüklerimi arayacağım.
Hmm, mesela kimi arayacaksın?
Dedemi, anneannemi, babaannemi.
Oo, tüm büyükleri arıyorsun yani, öyle mi?
Evet, bütün büyükleri arayacağım ve bayramlarını kutlayacağım.
Peki bu sene şeker, harçlık var mı?
Şeker var tabii, evde bir sürü şeker var, bir sürü şeker yiyeceğim. Ama harçlık kısmı biraz şüpheli.
Neden? Ne oldu?
Normalde el öperdik. Ondan sonra hemen para verirlerdi. Ama şimdi kapı kapı dolaşıp el öpemeyeceğiz.
Hmm, peki bunun yerine ne yapacağız?
Görüntülü konuşacağız.
Senin telefonun var mı?
Var tabii ki.
Fıstık, seni çok tutmak istemiyorum. Biliyorum çok işin var.
Evet, çok işim var Özgür öğretmen. Zaten sırf senin bayramını da böyle kutlamış olmak için buraya geldim koşa koşa. Hemen dönmem gerekiyor.
Güzel. Peki çocuklara bir şey söylemek ister misin?
Çocuklar, bayramınızı kutluyorum. Bol bol şeker yiyin, keyfinize bakın.
Aa, Fıstık, bu güzel mesajların için sana çok teşekkür ederiz. O zaman sürçülisan eylediysek Ramazan bayramınızda
Affola. Kutlu ola.
bay bay.
Bay bay.
Evet, Fıstık'a da bu güzel sohbetinden dolayı çok teşekkür ederiz. Sırada sanırım Bobby var. Bobby'nin bize söyleyeceği bir şeyler var. Hep birlikte Bobby'yi dinleyelim mi? Haydi izleyelim bakalım.
Demek Hacivat ve Karagöz gösterisi var. Ben çok severim. Beraber izlemeye ne dersin peki?
Ee, beraber izleyebiliriz tabii ki. Ben de mutlu olurum. Ee, çocuklara bir şey söylemek istiyor musun?
E, tabii ki söylemek isterim. Çünkü bugün çok özel bir gün, biliyorsun değil mi?
Ee, nedir ki bugün?
Bugün Ramazan Bayramı, yani şeker bayramı.
Aa, biliyorum tabii ki Bobby'cim. Seni yokladım biraz. Bakalım hatırlayacak mısın diye.
Hiç unutmadım ki, ben hep bugünü bekledim zaten.
Peki bir şeyler söylemek ister misin?
E, çocuklar, e, kendinize çok dikkat edin. E, aile büyüklerini uzaktan arayın ve bayramlarını kutlayın ve şeker yiyin. Ama çok yerseniz dişleriniz çürüyebilir.
Ah, çok teşekkür ederiz Bobby. Bu güzel mesajların emin ol ki yerine ulaşacaktır. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Sana da iyi bayramlar.
İyi bayramlar Özgür öğretmen. Beni çok ihmal etme, tamam mı?
Evet, Bobby'ye de çok ama çok teşekkür ederiz. Şimdi de yaşlı amcamız, yani Meddah'ımızda sıra. Hep beraber Meddah'ı dinleyelim bakalım. Bizim için bugün nasıl bir hikayesi var? Edeyim meclise bir kıssa beyan, kıssadan hisse ala arif hak dostum diye başlayayım söze. Hoş olsun beyler, kıssamız size. Ya efendi, geçti koskoca Ramazan ayı, geldik Ramazan'ın en kıymetli anına, yani bayramına. Efendiler, bu bayram biraz dikkat edeceğiz ama unutmayın, bayramları bayram yapan zaten bizleriz.
Bizler annelerimizi, babalarımızı, büyüklerimizi istediğimiz zaman arayabiliriz. Onlar için her gün bayram yapabiliriz. Yine böyle bir günde bizim küçük Memiş bağırdı bana.
Eh amcacım, amcacım, bayramın mübarek olsun amcacım. Amcacım bugün mübarek kurban bayramı.
Dedim efendi emin misin kurban olduğuna?
Amcacım bugün mübarek Ramazan bayramı.
Ah dedim efendi böyle söyle, bugün Ramazan bayramı. Bugün büyükleri arayalım. Bugün büyüklerimizin hepsinin bayramını kutlayalım. Unutmayalım, bayramlarını kutlayalım. Çocuklar siz de harçlık istemeyi unutmayın. Şimdi veremezler ama daha sonra dedeleriniz, nineleriniz, anneleriniz, babalarınız size bir sürü harçlık verir ya. Haydi bakalım bayramınız mübarek ola. Seyrola, görüşmek üzere. Meddahımıza çok teşekkür ederiz. Pardon? Aa, öyle mi? Kavuklu Hamdi mi? Çocuklar, Kavuklu Hamdi de gelmiş. Hep birlikte Kavuklu Hamdi'yi izleyelim mi?
Kavuklu Hamdi, Kavuklu Hamdi, ayranlara gelmedin mi? Çocuklar merhaba, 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 merhaba. Ben Deniz Kavuklu Hamdi. Ramazan bayramınızı kutlarım. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Sizi çok seviyorum. Evde şekerleri götürün. Hepsini hepsini götürün. Hepsini yiyeyim bakalım. Şekerleri yiyeyim bakalım. Ha, ziyaret bu sene yok. Ama telefonlardan harçlık isteyin biraz. Harçlık isteyin. Telefonlardan harçlık isteyin. Bana da biraz harçlık isteyin.
Kavuklu Hamdi'ye de gerçekten teşekkür ederiz. Ve sırada beklenen an geldi. Hacivat'la Karagöz'ümüz gölge perdesine gelecek ve Ramazan Bayramı ile ilgili oyunlarını sunacaklar. Hepinize iyi seyirler. Kendinize çok iyi bakın. İyi bayramlar. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.
Pencerenin perdesini aç bana göster yüzünü. Görmek için gül yüzünü. Dağları aştım da geldim. Hay hak çocuklar, bayramınız mübarek olsun. Çocuklar Ramazan bayramınız mübarek olsun.
Şeker bayramınız mübarek olsun. Yahu bugün bayram. Oh maşallah maşallah. Ala on bir ayın sultanı da geldi geçti. Yalnız bu bayramın bazı özellikleri var. Bu bayram biraz uzak gibiyiz. Aksine çok çok da yakınız, öyle değil mi? Yahu efendiler, ben bir kara gözümü çağırayım da onunla da bir bayramlaşalım bakalım. Kara gözüm, kara gözüm iki gözüm, neredesin?
O arkandayım kel kafalı kara üzüm.
Yahu efendi bak gördünüz mü çocuklar, yine bak. Efendi gel buraya, bayram geldi bayram.
Oo, demek bayram geldi. Aa, neredeydi ki bayram? Ben uzun zamandır bayramı görmüyorum. Askere mi gitmişti? Ne olmuştu ona?
Yahu efendi öyle bayram değil.
Oo, tamam. O zaman böyle bayram. Hangi bayram?
Yahu efendi biz hangi aydaydık?
Oo, tamam. Biz hangi aydaydık? Hmm, şimdi hatırladım. Biz Şubat ayındayız.
Yahu efendi Şubat olur mu?
Ee, Mart.
Yahu Mart mı?
Ee, pazartesi.
Yahu pazartesi ay mı?
Ee, kış.
Yahu o da mevsim. Efendi biz Ramazan ayındaydı değil miydik? Mutlu, mesut bir şekilde bayramımızı kutlayabiliriz.
Oo, doğru diyorsun efendi. Tamam tamam. O zaman nasıl kutlayacağız bu bayramı?
Yahu efendi sana bir sorum var.
Aa, tamam. Demek bana bir borum var.
Yahu efendi boru değil, soru soru.
Aa, hani nerede o eski koru?
Yahu efendi koru falan yok. Sana diyorum ki sana bir sorum var.
Aa, tamam. Ne sorun var bana?
Yahu efendi bayramın birinci günü neler yapılır?
Ee, bayramın birinci günü mesela kumbaradan para alınır.
Yahu efendi neden kumbaradan para alıyorsun?
Ee, o zaman ee, tencereden para alınır.
Yahu efendi öyle de olmaz.
Babamın cüzdanından para alınır.
Yahu efendi o hırsızlığa girer.
Aa, ne yapacağım o zaman ya?
Efendi bu bayram biraz farklı. Özel bir bayram ya. Şimdi sevdiklerimizi görüntülü arayacağız. Onlarla konuşacağız.
Oo, tamam. Sen o zaman git sevdiklerimizi bütün hepsini gömültülü ara.
Yahu gömültülü değil, görüntülü.
Aa, tamam şimdi anladım. Göstermeli mi?
Yahu onun gibi bir şey. Yani sen biraz cahilsin, anlamazsın.
Ee, kim demiş ben cahilim? Benim bir kere iPhone yedi yüz on bir bin beş yüz altı yüz altmış sekizim var.
Yahu deme öyle.
O Roblox'um da var benim.
Yahu yapma.
Ondan sonra bir de milli piyango biletim var.
Yahu o niçin?
Ee, onun ne demeliyim? Onu da yanıma aldım. Bıy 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 bıy.
Yahu efendi vallahi alemsin. Efendi bayramda Görüntülü bir şekilde büyüklerimizi arayalım. Onların bayramını kutlayalım, tamam mı?
Oo, tamam tamam. Ee, ben o zaman eve gideyim, hemen arayayım. Ay.
Efendi bu bayramda bütün birbirini sevenler bir arada olur. Sen neden gidiyorsun? Bak vallahi çok üzüldüm. Ay bıy bıy bıy.
Aa, tamam efendi tamam ya, şaka. Şurada arkada saklanmıştım zaten. Ee, tamam o zaman e, bayram için çocuklara bir türkü söyleyelim.
Tamam yahu. Senin sesin güzel mi?
Oo, ne demezsin. Benim büyük büyük dedem Kel Mehmet çok ünlü bir türkücüydü.
Yahu bak gördünüz mü çocuklar yine gitti. Bak ben biliyorum biliyorum bak. Yahu şaka yapıyorum anlamıyor. Gel buraya tamam bugün bayram. Küslük olmaz. Bayramda bütün küsler barışır. Gel buraya da barışalım. Yahu efendi bayramda küslük olmaz.
Ha, doğru diyorsun, tamam o zaman barışalım.
Yahu efendi beni affedebilecek misin?
Vallahi affettim, bugün bayram, bugün küsler barışır.
Yahu efendi tamam çocuklar. Siz de eğer arkadaşlarınızla bazen küsüyorsanız bugün muhakkak onları arayın da onların bir halini hatırını sorun. Onların da bayramını kutlayın.
Aa, tamam doğru diyorsun. Bugün küsler barışır, herkes bayramlaşır.
Yahu sürçülisan eylediysek yahu Ramazan bayramınızda
Affola. Kutlu olsun efendiler. Ay bıy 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 bıy.